Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir tane oyuncak aldık. İngilizce oyunu. Onu sizlerle beraber açıp oynayacağız.
Açalım.
Burada galiba
Kurallar yazıyor. Cevap anahtarı var.
oyun kılavuzu diyor.
Oyun kılavuzu yazıyor. Oyunun nasıl oynanacağı anlatılmış.
Şöyle.
Şöyle bir tane cevap anahtarı galiba.
Cevap anahtarımız oyunda.
Şöyle bir
Kartımız var.
Sözcüklerin, harflerin ne anlama geldiğini gösteren.
evet. Bir de şöyle bir tahtamız var. Buradan ilerliyoruz. Ve buradan istediğimiz kişiyi seçiyoruz.
Burada oyun karakteri seçiyoruz ve start çizgisinden oynamaya başlayacağız.
Ben
Herkes en fazla 3 kişi oynanabiliyor ama istersen 2 kişi de oynayabilirsin. Sırasıyla her sayfayı geçtikten sonra haneni değiştiriyorsun. Başka hanelere geçiyorsun ve sırayla oyunu finish'e gelene kadar bitiriyorsun. Kılavuzumuz bu.
evet.
Burada da onların
Kartları var.
ters, ters. Bir dakika, şöyle yaparak
Evet. Şöyle.
şuradan
Buradan başlıyor oyun.
Kartlarımız.
House and Hill
House and Hall yazıyor. Doğru mu söylüyorum? <laughs> Zarlarımız var. Nerede?
Zarlarımız da burada.
kutumuzun içinde.
Kartlar. Oyun kartları var. Bu oyun kartlarından herkese ikişer tane oyun başında dağıtılıyor. Onlar da bu şekilde renk zarını tekrar at, puan zarını tekrar at. Bu şekilde puanını ikiye katla,
Zarlar bunlar.
Babamız iddiayı reddet.
zarları tekrar at. Bu şekilde içinde kartlar var. Oyun sırasının birinci başlamak için birinci kartı ikiye. Şimdi bunları toparlayalım. Toparlayın kızlar bunları.
Şöyle karakterlerimizi yerleştirelim.
Buradan karakter de seçebiliyoruz.
Ve
Paralarımız var.
evet.
Oyunda paralarımız var. Eğer ki doğru biliyorsak para kasadan attığımız zar miktarı kadar para alıyoruz. Eğer ki doğru bilemezsek çıkan zarla, puanla rengin tuttuğu yeri doğru bilemezsek kasaya para ödemesi yapıyoruz. Şimdi paralarımızı dağıtalım.
Evet, ben kartları dizdim.
Şurada diyor ki oyun başlangıcında her oyuncuya 4 adet 10 TL diyelim. 10 TL diyelim. 10 para diyelim. Nazlı. 2, Beril, 3, 4.
Evet, paralarımızı diziyoruz.
Kartımızı şuraya koyalım.
Sonra 3 adet 20 TL vereceğiz. 1, 2, 3 adet Beril. 3 adet Nazlı. Daha sonra 1 adet 50 ve 1 adet 100 TL olmak kaydıyla birer tane 50, birer tane de yüzlüklerimizi veriyoruz. Şu anda tamam. Paralarımızı da kasaya yerleştirelim ve oyuna başlayalım.
Evet.
Evet, oyunumuza başlıyoruz şimdi.
Ama oyuna başlamadan ilk önce iki tane kart seçiliyor.
Her oyuncu iki tane kart seçecek oradan.
Kartlarımızı rakibimize göstermeyeceğiz.
Başlarken. Evet.
Bakın.
İki tane mi çektim?
Hayır, evet.
İkişer tane çekin ve bu oyunun ortasında duracak. Eğer zarı 50 atan varsa kart seçip kartların üstüne kart koyabilir.
Üç tane kart seçtim.
Daha avantaj sağlayabilir. Bilmediği kelimelerde belki de bileceği kelime gelecektir. Evet, birinci hanginiz şu anda?
Evet, şimdi zar atıyor Nazlı ablam.
Tamam, Nazlı.
Çevirelim.
Sayfamızı da çevirelim.
Geldik.
İlk sayfamız bu şekilde. House and Hall diye. Burada da House and Hall. Şimdi zarımızı atalım. Nazlı at.
Mavi 30.
Ne geldi? Mavi 30 geldi zarımız.
Kemik.
Burada bakalım mavi 30.
Geldi.
Türkçesi kemik olan. Şurada 3 tane hanesi var. Nazlı okunuşlarını söyle bakalım. <laughs>
Ben o bone, roof, onu bilmediğim için ben bu diyeceğim.
Evet. Hı. Nazlı bunu söyledi. Şimdi
Hemen.
Oyun kılavuzundan bakalım.
Mavi 30.
House and Ball mavi 30 bon demekmiş.
Aa, bu evet.
Kemik bon demekmiş.
Bu.
Bilemedin. O yüzden kasaya 30 TL alalım.
30 TL veriyorum.
Zarda kaçsa çıkarsa o kadar para ödüyoruz.
Evet, karsın zarımızda ne kadar çıkarsa kasaya o kadar ödeme yapacağız.
O zaman şimdi bir ilerledi Nazlı abla. Bir ilerledi.
Şimdi Beril atıyor zarını.
50 mor.
10.
Dur.
Ben bir tane kart seçiyorum.
50 burada.
50 mor geldiği için bir tane buradan kart seçecek.
Yıldızlı olanlardan kart seçiyorum.
Evet, burada yıldız çıktığı için. Evet.
Bakalım. Nerede, şu muydu?
Evet.
Hediye kutusu.
Şimdi ne çıktı? Mor 50 mi çıktı?
Evet.
Mor 50 Türkçesi hediye kutusu. Burada bakalım seçeneklerimiz.
Half.
Evet.
Gift. Con.
Kon.
Kon.
Ben kon diyorum.
Benim iddiaya var mısın?
Evet Beril. He, iddiayı reddetti.
Aa, reddetti ya. Ben söyleyebilir miyim peki doğru cevabı?
Bu da iddiayı reddet kartımız var burada. İddiaya var mısın dediğinde iddiaya girmek zorundasın. Eğer bu kart elinde yoksa iddiaya girmek zorundasın. Ama varsa elinde bu kart iddiayı reddetme hakkına sahipsin. Şimdi bu kartı bunların arasında tekrardan kullandığı için koyalım. Şimdi Beril hangisi dedin sen?
Kon dedim.
Con.
Kone.
Kon dedin. Bakalım. Family
Yanlışsa paramı hazırlayayım.
Members.
Members yazıyor. Family Members bakalım. Neydi? Mor.
50.
Morelle.
Mor 50.
Gift.
Gift.
Giftmiş.
Hediye.
Hediye demek. Gift ve Beril 50 lira kaybetti.
Şimdi o zaman ben 50 TL'mi
Bye bye.
Onu alalım. <laughs> Kasamıza koyalım.
Beril de ilerliyor.
Evet, şimdi diğer haneye geçiyoruz.
ama 3 kişi olmadığımız için bir tane daha atıyoruz.
Tamam, bir tane atlatıyoruz. Evet, Nazlı atıyor şimdi.
30 kırmızı geldi.
Bakalım 30 kırmızı.
Kırmızı neredeymiş?
Nerede? Burada.
Şurada kibrit.
Kibrit.
Evet.
Seçeneklerimiz.
Stove, match ve vapor.
Acaba hangisi?
Ben steel diyorum.
Kibrit kutusu demek. Hangisini diyorsun?
Bu steel.
Stool diyorsun. Bakalım.
Hangisi?
Kinch.
30.
Hangi renkte? Kırmızı 30'du değil mi?
30 kırmızı.
Kırmızı 30. Şu ne? Maç mı?
Evet.
Maç kibrit kutusu demekmiş.
Match.
Ve Nazlı da şu anda kaybetti.
Ben 30 lira veriyorum.
30 lira alayım.
30 lira tekrardan veriyorum.
O zaman şimdi ben de bedroom'a geçtim.
<laughs> Evet, diğer haneye geçelim.
Bedroom and bedroom.
Bedroom and bathroom.
Bedroom yatak odası demek.
Bedroom and bathroom.
Tamam, evet. Hem öğreniyoruz hem eğleniyoruz.
30 mavi.
30 mavi. Şurası.
30 mavi geldi. 30 mavi de bu
Bu.
Eşya kutusu galiba.
mücevher kutusu gibi böyle
Bir şey aynen.
Biliyorum.
bir şey.
Crown taç demek.
Mavi 30 seçenek.
Pillow yastık demek. O zaman sonra jewels kalıyor.
Jewels da kullandı hakkını.
Biz de buradan bir bakalım.
30 mavi.
30 mavi Jevons.
Evet, doğru.
Doğru bildin. Kasadan kaç puan çıkmıştı? 30.
30. 30 lira alıyor.
Bunu biliyorum ya.
30 lira
<laughs> Pillow yastık.
verelim. Buyurun.
Evet abi. Evet, çeviriyoruz tekrardan.
Sayfayı çeviriyoruz. Şimdi hadi Nazlı oku.
Study and Classroom. Yazarlar nerede?
Evet.
30 turuncu.
30 turuncu.
Nerede?
Ay 30 turuncu muydu? Ben şaşırdım.
Evet.
30 turuncumuz çıktı.
30 turuncu.
Burada 30 turuncuyu bulalım. 50, 40,
30 turuncu
Şurada.
30 turuncu.
şurada. O ne?
O ne?
Yastık gibi bir şey mi?
Bakayım. Ha, kitap galiba.
Şunlardan bir şey.
Comics. Dergi diyorum. Hepsi, bu zaten canavar demek. Bu bebek demek.
Ha, canavarı öğrendim.
<laughs> Comics diyorum.
Teşekkürler.
Comics dedi. Şimdi biz bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Bakalım study.
Turuncu 30.
Turuncu 30 dediğinde evet doğru bildi.
Comics.
Ama ben ne demek olduğunu bilmiyorum. Bir bakalım buradan ne demekmiş. Comics çizgi roman demekmiş.
Çizgi roman.
Bunu da öğrenmiş olduk.
Baş.
Hem oyunla
Evet, şimdi değiştiriyorum.
İngilizce öğrenmenin kolay yolu.
Bu arada ben 30 lira alamadım.
30 liranı unutmayalım.
Let's get var burada.
30 liranı buyur. <laughs>
Kaybettiğim 30 liraları geri alıyorum.
Allah.
Tamam. Evet Beri sende mi?
Bir dakika. Nazlı ablam yanlış yeri yapmış.
Tamam. Şimdiki sıramız olsun. Önemli değil. Şimdi
Mavi 50.
50 mavi.
Bir kart çekiyorsun ilk önce.
kart çekiyorsun Beril bir tane.
50 mavi.
Ben bunu biliyorum. Chopping board.
Burada.
Uzundur diye düşünüyorum.
Bilmem.
Ben onu biliyorum.
Mavi 50 mi çıktı?
Evet.
Tamam.
Chopping. Şu chopping board.
Mavi 50.
Chopping board.
Nasıl okunuyor Nazlı?
Coping board.
Coping board. Bakalım. Let's have mavi 50.
Yine bırakıyoruz. Coping board mu?
Evet, coping board demekmiş.
50 TL alayım.
50 TL'yi Beril'e veriyoruz.
Alıyorum.
Yine verdim 50 TL'yi aldım.
O ne demekmiş?
Kesme tahtası.
Tahta, kesme tahtası demekmiş.
Evet, yemekleri kesiyorsun ya.
Evet.
Ben bir tane ilerletiyorum.
Şimdi diğer haneye geçelim.
Tamam.
Time to work. Evet.
Time to work.
Bakalım meslekler.
50 mavi çekiyor muyum?
Mavi.
Evet. Aha, kart çekiyorsun. 50 geldiğinde yıldızlılarda
Mavi bu. Tamiratçı.
mutlaka tekrardan bir kart seçiyoruz. Eğer bilemiyorsan çıktığın kartı kullanabilirsin.
50 mavi nerede?
Şu.
Burada.
Tamirci galiba.
50 mavi.
Hangisi? Şunlardan bir tanesi.
Hangisi?
Biz de buradan bakalım. Mavi 50. Şu demekmiş. Bakalım Nazlı ne diyecek.
Yeah. Hiç bilmiyorum. Plumber diyeceğim.
O zaman kartın varsa.
Var mı Sidaya? İlk önce dedi ya.
<laughs>
Bir dakika.
Bir dakika, var mı Sidaya dedim.
Evet aslında. Neyse şimdi böyle yapalım.
Var mısın iddia dedi mi?
Dedi tam sen söyledin, o da var mısın iddiaya dedi.
Duymadım ki. Duymadım ki. Renk atacağım ben.
Tamam, rengini bir daha kullanmak istedi.
Yeşil. 50 yeşil.
Yeşil 50 değiştirdi bilemediği için.
Burada.
Yeşil 50. <laughs> Temizlik yapan bayan, tam anlamını bilmiyorum ama mavi yeşil 50.
Evet.
Şunlardan biri hangisi?
Vacuum cleaner diyeceğim ben.
Var mı Sidaya?
Evet, Beril var mısın iddiaya dedi.
Florist.
Yok değil mi?
Sen florist mi diyorsun?
Evet.
O da yanlış bildi.
Tamam. Bakalım hangisiymiş?
Bu.
Tim Word
Elektrik süpürgesi.
Bu.
neydi? Yeşil elli miydi?
Evet.
Evet.
Yeşil elli Servant.
Servant.
Ama şu elektrik süpürgesi.
Florist. Florist çiçekçi demek.
Heh, florist çiçekçi demek.
Ha, onu da öğrendik.
Şu anda o var mısın iddiaya dedi.
İkimiz de kasaya.
İkisi de kaybettiği için ikisinden de 50 lira alacağım.
İkimiz de
Kasa zengin oldu.
50 lira.
Zengin olmak istediler ama ikisi de kaybetti.
Evet. İkimiz de fakir olduk.
Ay bir dakika, ne?
Tamam.
West. Nereye geldim? Ha, oyuncaklar.
Time for sport.
Time for Sport.
Heh. Time for Sport.
40 mor.
Oyuncaklar ne geldi?
40 mor.
40 mor geldi.
40 mor. Aa, o mavi. 40, bu ne?
Ha, dalgıç.
Dalgıç.
40 mor. Şunlardan biri. Biz de buradan bir
Ben bu ikisini tekrar atmak istiyorum.
Var mısın iddiaya diyebiliyor muyum?
istediğin zaman diyebilirsin ama
Ama
Var mısın?
bekleyeceğim.
Ama
Zarlarını tekrar atma kartını kullandı Beril. Bir daha atıyor.
yeşil elli.
50 yeşil.
Yeşil 50 geldi bu sefer.
Aa, ben bunu herhalde biliyordum.
Şunlardan biri. Yeşil 50.
Wind surfing.
Beril var mısın iddiaya?
Var mısın iddia dedi.
Al sana.
Öf.
İddiayı reddettiğine Beril.
Alright.
İddiayı reddet kartı varmış. O yüzden. Sen hangisi dedin Beril?
Hangi?
Windsurfing.
Hayır.
Var surfing dedi.
Rüzgar sörfü dedi.
Surfing değildi muhtemelen. Evet, Time for Sport.
Buydu.
Hangi renkte?
Evet.
Yeşil 50 idi. Avart. Evet. Eğer ki iddiayı reddetmeseydi Nazlı kazanmıştı. Beril 50 lira alayım.
En azından ona da para gitmedi.
<laughs> Evet, arkadaşının kazandırmaması için iddiayı reddetmek güzel bir şey.
Ne? West Side Trade.
O kart çok işe yarıyor bu durumda.
Zarlar.
Bir dakika, bir dakika. Sen ha, let's go.
Dur, ilerlettim.
Sen let's go'dasın.
Bu benim.
Yes. Evet.
West Sit
30 kırmızı.
30 kırmızı geldi.
30.
Şu.
Şu.
30. 30 kırmızı, evet şu.
Şu geldi.
Muhtemelen bu göz farı gibi bir şey.
Evet.
O yüzden hangi renk şeylerimiz varmış? Ne bunlar?
Ben bunu diyorum.
Makeup. Muhtemelen
Make-up,
Ben de make-up
make-up'tır.
scissors, mirror.
diyecektim.
<clears throat> Neymiş?
Make-up.
West Easter konumuz.
Ben de make-up diyecektim.
Hangi renk? Kırmızı 30 mu?
Kırmızı 30.
Evet, make-up. Gördüğünüz gibi.
O zaman 30 TL alıyorum.
30 lira alıyorum.
30 lira kasadan veriyoruz bildiği için.
Aa, ben Let's Go'dayım. Hiç bilmem şimdi bunları.
<laughs>
40 mavi.
40 mavi.
40 mavi.
Şu. O ne?
40 mavi. Yolcu gibi bir şey mi? Sanki arabaya biniyor. Yolcu gibi. 40 mavi ticket.
Anne pakkegi.
Cockpit. Pap.
Öyle bir şey.
Pap kak. Kage.
Pakkagi.
Pak kage diyor.
Tamam.
Bakalım, let's go.
Eski
Hangisi diyorsun sen?
Mavi
desene.
Dur.
40'tı.
Sen hangisini diyorsun?
Pakkagi.
Diyordun ama ticketmiş. Ticketmiş. Ticket
Ama ben vermişim
Yanlış.
demekmiş.
iddiaya.
Dedin mi? Duymadık.
Tamam.
Ben duymadım. Dedin mi?
Ben de duymadım.
Ama ticket olamaz ki.
Bakıyorum şimdi ticket ne demekmiş?
O... He, şu elindeki bileti söylüyor. Ben bu sandım.
He.
Ben
Bilet demek çünkü elindeki bileti gösteriyormuş.
Bakalım ticket ne demekmiş?
kasaya 40 TL veriyorum.
Bakalım T. Ticket. Bulamıyorum. Şu. Bilet demekmiş, evet.
Evet, bilet. Elindeki bileti gösteriyor.
Aha, bileti soruyormuş ama biz onu yolcu gibi düşündük. O bileti soruyormuş. Evet.
Evet, buyurun size 40 TL veriyorum.
Evet. 40 liramızı alalım. Beri bilemedi.
Kasamız. Oh para.
Evet.
Para bizde diyor kasa.
Sıradaki.
Ben de. Ha burası değil.
Emergency anne.
Acil.
Emergency.
Diğer tarafa geçelim.
Bir dakika.
Şimdiki sayfamız bu.
Emergency.
Bakalım. Nazlı at.
40 turuncu.
Turuncu 40 geldi.
Şu.
Turuncu 40 alçı.
Alçılı ayak.
Şunlardan biri.
Turuncu 40. Biz de bir bakalım neymiş. Ben çünkü bilmiyorum ne demek olduğunu. Nerede Emergent? Turuncu 40.
Ben bu demek istiyorum.
Var mısın iddiaya?
Yok.
Yokum deme hakkına sahip değilsin. Var mısın iddia dediğinde girmek zorundasın.
Tamam.
Argument.
Sen bir kere demiştin ya onu. Ben o yüzden onu demedim. Bir önceki oynayışımızda demişti, o yüzden onu demedim.
Evet, değilmiş.
Neydi? Kas.
Cast miydi? Ben dedim onu.
Yok. Yok.
Cast'i ben dedim. Argumenti Beril dedi.
Neydi şeyimiz?
Emergency.
Turuncu 40.
40 sarı.
Turuncu 40.
Just.
Cast ben. Ben kazandım.
40
Evet.
40 TL alayım.
TL Nazlı ablama veriyorum.
Evet. Beril veriyor.
Hayır, ben veriyorum 40 TL.
Beril veriyor.
Ha, Beril verecek iddiayı kaybettiği için.
İddia var mısın dedi. Şuradan iki tane 20 alayım.
Hayır, onları bitirmek istemiyorum.
30 lira verdim. Pardon pardon, tamam.
10, 20, 30, 40.
Tamam. Evet, diğer sayfayı değiştiriyoruz.
3 tane 1 lira alayım. Beril nerede?
Şu anda
At a restaurant.
At our restaurant'ta.
Ah.
Ay.
At Beril.
50 mor.
50 ilk önce çek.
50 kart seçecek o yüzden.
50 mor nerede, biz de onu bulalım. Burada. Şurası.
Bir dakika, ben görebilir miyim?
Şu.
50 mor.
50 mor.
O ne?
Peçete gibi bir şey.
Peçete gibi bir şey.
Pants. Pants.
Şunlardan biri. Biz de bir bakalım.
Pants.
At a restaurant.
Beril var mısın iddiaya?
50 mor. Ne dedi Beril?
Anne gene yokum iddiaya. Hep bana bu kadar çıkıyor.
Ya niye sen de bu kartlardan var?
Bence göstereyim mi ben ne kimin ne olduğunu?
Göster.
Bence benim fikrim bu.
Desen.
Evet o. Peçete demek mi? Ne demek?
Evet.
Ama ben bilmiyordum.
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum pek.
Evet, Beril kaybetti ve 50 lirasını aldık.
Her zaman benim paralarım gitti ya. Oha, 30 liram kaldı.
Şimdi ben neredeyim? Art Lover.
30 liram kaldı.
Hangi konudayız?
Art Lover. Art Lover.
At Lover.
Zarları alayım.
Şimdi At Lover'da da bu tiyatro gibi.
Wow.
Art Lover, evet. Atıyorum.
Tiyatro demek.
Evet.
Bu konser, sinema, opera, müze.
Konser, sinema, müze, opera. Evet.
Evet, müze demek. Efendim. At bakalım Nazlı.
40 turuncu geldi.
40 turuncu.
Bu.
40
O ne?
40 turuncu.
turuncu.
Gardiyan gibi.
Orası müzeydi. Müzede ne olabilir o?
Bu olamaz.
Bakalım. At Lover.
Ben bu diyorum.
Art Lover.
Sculptor diyor.
Neydi 40? Hangi renkte?
Bu turuncu.
Turuncu muydu? 40 turuncu, 30 40. Sen ne dedin? Evet, doğru.
Bu dedim. O zaman 40 lira alabilir miyim?
Bildin Nazlı. Ama bunun ne demek olduğunu ben merak ediyorum.
Heykeltıraş. Bu heykeltıraş demek, bu heykeltıraşı yapan kişi demek.
Ha. Yani 50 lira mıydı?
50 lira. Ay pardon, 40.
40 sanki. Bakalım ne demekmiş o?
Heykeltıraşlı bir şey de.
Anne. Yapamıyorum.
SC çok bilmediğimiz için Sucul heykeltıraş demekmiş.
Evet, heykeltıraş. Ben ne dedim?
Heykeltıraş dedim.
Heykeltıraş yapanı dediğin gibi.
Evet, film. Ay.
Evet.
50 kırmızı gelir inşallah. Ben bunu biliyorum çünkü.
Ha, 50 kırmızı hangisi?
Film stüdyosundayız şu anda.
40 mavi.
Mavi.
Bu.
40 mavi geldi.
40 mavi. Sen bunu söylemiştin.
Evet.
<laughs>
Army.
Army. Neydi? Doğru mu? Unuttum ben.
Evet, doğru. Doğru.
Film stüdyosu. Film stüdyosu. Kaç? Mavi? 40 mıydı?
Army.
Armani. Evet, ordu demek.
Şu.
Evet, ordu demek.
O zaman ben 40 TL alayım.
Evet. 40 lira verelim sana Beril. Buyur.
Thank you. Thank you very much.
Sıradaki Nazlı.
Ben atıyorum. Hangi konudayız?
Hangi konu?
At the bench.
At the beach.
Yani böyle deniz gibi.
Burası. Sahil kenarında.
Aşırı.
Evet, denizde olan hayvanlar var.
Atıyorum.
Sahil kenarındaki eşyalar var.
Sarı 50.
50, sarı 50.
Sarı 50. Hangisiymiş? Şu.
Sarı 50.
Ha, o turuncu 50.
Tırmık. Ha. Sarı 50.
Sarı 50 martı.
Şu.
Ha. Nerede? Sarı 50. Ben bu diyeceğim.
At the beach. Sarı 50.
Seagull.
Sarı 50. Seagull mu dedin?
Evet.
Evet.
Evet. Sarı 50 seagull.
Doğru mu? 50 lira.
Ne demek? Martı gibi bir şey.
Martı.
Hı.
Martı gibi şey yani.
Evet, doğru.
50 lira buyur. 50 lira.
Hoppa, ben aldım. Şimdi nereye geçiyorum ben? Ben de hayvanlar.
At the zoo.
At the zoo. Hayvanlara geldik şu anda.
Kaç?
Zar nerede? Ha. Bir daha at.
Dur.
Bu ne ya? 40. Bu ne ya?
40 mor.
Nasıl bir hayvan? Bu ne?
40 mor.
<laughs> Bu ne? 40 mor mu? Aa, 40 mor bu. Bu 40 mavi.
40 mor bu.
O ne?
Heh, 40 mor.
Kuğula.
Bu.
Ay şey. Ne onun ismi? Ördek.
Hayır. Ay neydi?
Kas.
Kaz.
40 mor. Şunlardan biri.
Benim kartım kalmadı. Ben bunların ikisini değiştirmek istiyorum.
At the zoo. 40 mor.
Kartım kalmadı. Ben bunların ikisini değiştirmek istiyorum.
Hazarların ikisini de atacakmış. At. Bir daha. Bilemediği için başka bir hakkına.
50 kırmızı.
50 kırmızı.
Ay en azından bir tane kart alabiliyorum.
Şu. Hayır alamıyorsun. Az önce bu ikinci attığında alamıyorsun.
Az önce attım çünkü.
İlk attığında alabiliyorsun 50 geldiğinde.
Hayır. Koy geri.
Nasıl?
Kızım şimdi zaten kartını kullanıp 50'yi attın. Kartını değiştirip attın.
Kartını koyduğun için bunu alamıyorsun.
Alamıyorsun. İlk attığında alabiliyorsun.
O ne ya gergedan?
Şu.
Graffe. Param kalmadı.
Beril var mısın iddiaya?
Varım.
Bence bu.
Rinino.
Rhino.
Rhino at the zoo. Ne renk gelmişti?
Kırmızı 50.
Kırmızı 50 Rhino'ymuş.
Evet.
Evet Nazlı bildi.
Ya benim param kalmadı.
50 lira ver.
50 lira. Ve Beril'in parası.
20, 40. Hayır. 40. Böyle alıyorum.
Heh, 50 lira alıyorsun. Tamam.
40 lira kaldı.
40 liran kaldı Beril.
Ya ben neredeyim?
Hayır ben sana 50 lira vereceğim ya. 30 lira verdim.
50 lira. Hayır 20. İki tane 20'lik verdim.
İki tane 20 aldı. Bir tane de 10 aldı.
Ben şu an neredeyim? Gardens'tayım.
Evet zaten iki tane sayfamız kaldı.
Nazlı ablam kazandı bunu da.
Bir dakika.
Gardens'tasın. Gardens'tasın.
Evet tamam.
Aha.
Hani bunu yapacağız bitecek mi?
Gardens'ta da evet bitecek.
Böyle meyveler var.
Evet sen bunu istemiştin.
Evet.
Dur atsın Nazlı abla.
30 mavi geldi. 30 mavi bu. Peach diyorum direkt.
Şeftali. <laughs> Evet.
O bana çıkmıştı.
Doğru zaten. 30 mavi.
30 lira alayım.
30 lira veriyoruz.
Aha bana gene hayvanlar geldi.
Into forest.
Arkadaşlar. Atıyorum.
Evet.
Attım.
At yeşil.
50 yeşil.
Yeşil 50.
50 yeşil.
Aldım bir kart.
Kart alıyor bir tane. Evet.
50 yeşil nerede? Burada.
O ne?
Şu.
Koala. Koala. Ne?
Evet. Öyle bir şey.
Ya ben ikisini tekrar atma zarını kullanacağım.
Yine her şeyini kullandı.
Beri kartını çok çabuk harcıyor.
Ha bulamadım çünkü.
<laughs> Mor.
50 mor. Bu.
50 mor geldi bu sefer.
Aa o bana çok çıkmıştı ya.
50 mor. Şu.
Bir dakika.
Şu. O mavi değil mi be?
Köstebek.
O mavi.
Köstebek.
Ha o mavi.
50 mor şu. Baykuş.
Baykuş.
Yanlış bilmiştik. Baykuş 50 mor.
Aa bu.
50 mor. 50 mor. Ne dedim Beril?
Ol dedim.
Oldu. Evet doğru. Ol. 50 lira.
50 lira alıyoruz.
Al yavrum. <laughs> Parası bittiği için çok üzülüyordu Beril.
Evet şimdi
<laughs> Şimdi
Aa, evet,
son.
dünya haritası.
dünya haritası. Dünya haritasını geziyoruz.
Şimdi dünya haritası.
Neyse benim kartım var zaten.
Sen hiç kullanmadın kartlarını Nazlı.
Evet.
Turuncu 50 geldi. Bir tane kart çekiyorum.
Kart. Turuncu 50 geldi.
Turuncu 50.
Turuncu 50 şu
Bana çıkan geldi.
Turuncu 50 Pangla.
Fransa galiba.
Hayır.
Ne?
Finland.
Fransa değil.
Değil mi?
Ay neresini çekiyorum ben de? Finland.
Turuncu 50 hangisi?
Turuncu 50. Şunlardan biri.
Şunlardan.
Turuncu eli nerede?
Ben Sofya demek istiyorum.
Başkenti?
Sofya.
Sofya.
Sofya Bulgaristan'ın başkenti, bilemedim.
Aa.
<laughs> Kaybettin.
Kaç lira?
Ama
50.
50 lira mı?
öğrenelim. Neymiş?
50 TL.
Helsinki'ymiş. Tamam mı kızlar?
Tamam.
50 liramızı aldık. Onu yerine koyalım.
Evet. Beril de Dünya Haritası'nda
Son
30 mavi.
30 mavi geldi. Şurası.
30
Brezilya.
30 mavi.
Brezilya.
Başkenti Brezilya'nın 30 mavi. Şunlardan
Atıyorum ben bir tane. Ottawa. Ottawa.
30 mavi. Neymiş?
Ottawa dedim.
Ha, hayır bilemedim Beril.
Beril var mısın iddiaya? Var mısın iddiaya?
Varım al. Bütün paramı al.
Ben bu diyorum.
Evet Nazlı sen bildin.
Kaç? 30 mu? Yetmiyor. Sen bana bunları ver aynen.
30 lira verecektim. Sen benden 40 TL aldın.
Ben de sana 10 lira verdim.
Aha, 10 lira verdi 30 tamam.
Ha doğru.
Ha. Evet oyunumuz bu şekilde bitti.
Şey.
Evet 3 kişi oynadığımız için challenge oyunumuz.
Annem bize 200 toplam 200 TL verdi.
Let's challenge.
Benim 30 TL'm kaldı.
Benim şu an sayılmıyor.
Evet Beril açık ara farkla Nazlı kazandı oyunu. Nazlı'nın İngilizce bilmesiyle kaynaklıydı bu tabii ki. <laughs> Biz de oyunu tanıtmak istedik çünkü biz oyunu aldık ama YouTube'da hiçbir yerde bu oyunu anlatan, oynayan bir video yoktu. O yüzden başkalarına yardımcı olmak amacıyla videoyu yapalım dedik. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.